Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, grammar kitabımızın if wish clause testlerine bakacağız. Birinci testle başlayacağız. E, öncelikle WhatsApp grubumuza atmış olduğum üç sayfalık özet vardı. Bu özetleri umarım dikkatle inceliyorsunuzdur. Çünkü soruları çözerken kullanacak olduğum cümleleri anlayabilmeniz için bu e, burada geçen özette geçenleri anlamamız gerekiyor. Mesela burada bakıyorum Type birin birinci tarafı present'sa işte ikinci tarafı da present bir modal. Type ikinin işte Type ikide nasıl if cümlem past bir kullanımdaysa diğer tarafta would, might, could kullanıyorum ama verb sıfır, bakın dikkat edelim. Yalın halde yani. Type üçte ne oluyor? If cümlem past perfect'le çekimlenebiliyor. Diğer taraf bu sefer past modals, would have, might have, could have şeklinde kullanılıyor. Bu cümleleri kurarken size diyeceğim ki if cümlesi ve ana cümle. Zaten konuyu öğrenirken bu şekilde bahsetmiştik arkadaşlar. Lütfen WhatsApp grubundan bu resimlere birazcık yani ilgili özeni gösterin arkadaşlar. Şimdi çünkü soruları çözerken anlama da bakacağız evet ama beş seçeneğin bazen üçünü bazen dördünü sadece o özetlerdeki kullanım e, şekillerinden yola çıkarak eleyeceğiz. Doğru cevabımızı daha rahat bulacağız. Mesela birinci soruya bakalım. Eğer o listelere bakarsanız arkadaşlar, hemen şuradan bir kalem alayım ben. Eğer o listelere bakarsanız had type ikinin if cümlesi kullanımı evet ama ikinci taraf will ile kullanılamaz arkadaşlar. Bakın cümlenin anlamına bakmadan önce bir e, bayağı bir şey eleyebiliyorum aslında. E, if cümlesinde mesela bir ipucumuz daha vardı. Will kullanılmaz dedik. Bakıyorum will kullanılmamış. Bir de arkadaşlar if cümlelerinin ikinci tarafında yani ana cümlede hiçbir zaman simple past ya da past perfect bir kullanım kullanılamaz. Bakın Denizli ikinci taraf simple past kullanmış. Eleyim mesela, değil mi? Ee, başka neye bakabiliriz? Had had kullanımı nedir? Yani past perfect kullanmış. O zaman bu type üç kullanımı. İkinci tarafta would discover demiş. Bu da type iki kullanımı ana cümle için. Değil mi? Bakarsanız listeye ne demek istediğimi anlarsınız. Type ikinin ana cümlesinde bu yapı kullanılır. Type üçün ana e, if cümlelerinde de bu yapı kullanılabilir. O zaman bu yapı bir geçerli bir yapı. Kullanabilirim ben bunu. C'ye bakalım. Present bir yapı var.
İkinci tarafta past modal var. Arkadaşlar, böyle bir kullanım olamaz. Yine dediğim gibi o listeye bakarsanız eğer present yapıyı sadece ve sadece type birde görebilirsiniz. Type birde present bir yapı kullanılabilir. Zaten onun ikinci tarafı da will, shall, may, can, must gibi yapılarla olur. Past bir modal'la kullanamam. Bakın Ceyhan'ı da eledim. Elimde ne kaldı? Bursa ve Edirne. Bursa'ya bakayım. Present bir kullanım. Evet. May discover. Tamam, bu da uygun. Yani if konusu kapsamında Bursa ve Edirne dışındaki yapıların hepsi geçersiz yapılardır. O zaman cevabım ya Bursa ya da Edirne. Burada neye bakayım? Cümleme bakayım. Edirne'deki kullanım ne? üç ile ikiyi karıştırdığına göre mixed type, değil mi? Bu ne? Type bir. Şimdi benim mixed type'a ihtiyacım olması için işte now, today gibi bir şeyler de görmem gerekiyor aslında. Bakalım bir. If you an eating disorder, you that have other problems in your life such as depression or substance abuse. Arkadaşlar, burada genel bir bilgi verilmiş. Ne diyor? Eğer yeme, beslenme bozukluğu, yeme bozukluğu yaşıyorsan işte başka problemlerin de olabilir diyor. Yani bizim geçmiş zamanla ya da mixed type'la hiçbir işimiz yok. Cevabımız direkt Bursa. İlk soru olduğu için birazcık uzun sürdü çözmem. Tek tek anlatmak istedim. İlerleyen sorularda daha hızlı e, ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yine ikinci soruya bakalım arkadaşlar. Simple past. Tamam. Type iki kullanımı. İkinci taraf can't mean. Böyle bir şey kullanım yok, değil mi? Bunu direkt Adana'ya eleyeyim. Efendim, Bursa'ya bakalım. Ben hiç would would'lu bir şeyler karşılaşmadık hatırlarsanız. Onu da eleyeyim. İkinci taraf, yani ana cümlenin olduğu kısım, if değil. Ana cümle burada nerede? İkinci tarafta. İkinci taraf simple past ya da past perfect olamaz dedik. E biri simple past, biri de past perfect. Ceyhan ve Denizli diyelim. E ne kaldı geriye o zaman? İkinin cevabı Edirne arkadaşlar. Bakın, cümleyi hiç okumadım. Cümleyi hiç okumadım arkadaşlar. Ee, sadece if cümlelerinde kullanılması gereken yapıları biliyorum. Bildiğim için tak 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 şıklarımı eliyorum. üçe bakalım. Ee, bu nedir? Simple past. Okay. Ee, type iki kullanımı, değil mi? Would contain. Bu da ana cümlede type iki kullanımı. Tamamdır. Böyle bir yapı var. İkinci cümleye bakalım. Present bir yapı varsa ikinci tarafta işte may, must, efendim will, can gibi bir şeyler olması gerekirken burada past modal kullanılmış arkadaşlar. Eleyim. Ceyhan'a bakalım. Past bir kullanımla will aynı anda gidebilir mi? Gidemez arkadaşlar. Eledim. Efendim, alt taraflara doğru inelim.
Yine bakın şöyle bir yapıda görmedim. Edirne'yi de ele, elemek istiyorum burada ben. Ee, Denizli'ye bakalım. Had been past perfect. Yani type üç kullanımı değil mi? Ee, might contain, bu da type iki kullanımı. Şimdi burada o zaman Denizli mixed type oluyor. Ee, Adana'da type iki oluyor. Bana hangisi lazım bakalım. İşte bilim insanlarına göre eğer insanlar e, insanların geni bir kitap olsaydı derim değil mi? Bu şekilde çevirme olsaydı yaklaşık bir milyon words kelimeleri olurdu. Burada bir mixed type'lık bir durum söz konusu değil. Aksine unreal present dedik. Type iki kullanımı için unreal present'ı tercih ediyordum. Yani were, would contain, cevap Adana. Unreal present neydi? Gerçek olmayan şimdiki zaman durumları. Yani bir insanın geni kitap olabilir mi? Olamaz. Ee, gerçek olmayan present. Yani unreal present kullanımı dedik. Dörde bakalım. If emissions of carbon dioxide diyerekten cümleyi okumaya başladım ama cümleyi okumadan önce aslında <laughs> e, şıklardan gitmem gerekiyor ki önce şıklarımı eleyeyim. Ki şurada bir today gördüm. Bakın bu önemli. Today'i nasıl kullanırım ben if cümlesinde? Eğer bugün gelirsen beni ara. Yani present bir zaman olabilir mi? Olabilir. Peki eğer bugün gelseydin çok eğlenirdik desek. Gelseydin. Ama geliyor musun? Gelmiyorsun. E bu da nedir o zaman? Simple past kullanmanı gerektirmez mi? Evet, yani unreal present. Birisi real present, değil mi? Eğer gelirsen e, ne bileyim markete uğra da gel diyebilirim. Eğer gelirsen present değil mi? If you come, gelirsen ya da işte gelirsen çay yaparız. If you come, we'll make tea. Ama diğer bir kullanım ne olabilir? If you came today, eğer bugün gelseydin ki gelmedin, burada da simple past'ı kullanabilirim. E o zaman benim birinci tarafım mesela past perfect olabilir mi? Olamaz. Bursa'yı eleyeyim. Bu olabilir mi? Bu da past. Bu da olamaz. Değil mi? Bunu bu şekilde yapabiliriz. Şimdi ne kaldı elimizde? Adana, Denizli, Edirne. Farkındaysanız burada pasif kullanım var. Aktif kullanım var. O zaman cümlemin pasif mi aktif mi gerektirdiği de önemli bir e, ince yani bakmamız gereken bir durum. E, ikinci tarafa bakalım. Bir de şeye tekrardan bakalım arkadaşlar, uyumlara. Mesela present bir yapıdan sonra ne kullanılır demiştik? May, can, must gibi yine present kullanılır demiştik. Would, might, could type ikide kullanılır. Yani simple past olması lazım burası. Yani bunu da eleyeyim ben.
Oldu mu? Oldu. Anlamına bakayım şimdi. Elimde iki şıkkım kaldı. Adana, Edirne. Ee, işte karbondioksit emilimi bugün dursaydı ya da durdurulsaydı, yani, yani pasiflik açısından e, aktif pasif olayı var biliyorsunuz A E arasında. İkinci tarafa bakalım. It more than a century to turn the levels in pre-industrial times. İşte e, bir yüzyıldan fazla zaman alırdı gibi. Yani could'lu bir çeviri söz konusu değil. Could have taken alabilirdi ama işte almadı gibi bir anlam taşıyordu hatırlarsanız modals konusundan. Burada böyle bir anlama sahip değil. Edirne'yi de alabilirdi ama almadı değil, alabilir kullanım yapmam gerekiyor. O yüzden cevap Adana. Bakın ilk kez cümlenin anlamına biraz odaklandık açıkçası. Ee, beşe bakalım. The restaurant down if, ben yine cümleye kaydım. Ama bakın şurada dikkat etmem gereken bir şey var. If bu sefer ikinci tarafta, ana cümlem birinci tarafta. Yani ne demek bu? If cümlesinde will kullanılmaz. Yani ikinci tarafta will var mı? Bakayım, var. Denizli'yi eledim. Efendim birinci tarafta yani ana cümle kısmında simple past ya da past perfect kullanılmaz dedik. Bakalım. E, onlar yok zaten. Şimdi uyuma bakalım bir de. Uyum nedir? If cümlesi mesela simple past ise ana cümle future olabilir mi? Olamaz. Ceyhan'ı eledim. Değil mi? Ee, ne var başka? Will have to close, continue. Bak bu present bir zaman değil mi? Type bir yani. Şöyle bir diyelim. Evet. Anlama bakalım bir de hızlıca. Biraz hızlanmak istiyorum çünkü on bir dakika oldu. Daha beşinci soruya anca geldik. Ama inanın ilk dört beş sorunun çözümünü incelediğiniz zaman dikkatle videodan e, zaten anlarsınız. Sorular birbirine benzer olacak. Yanlış değilsem, hatırlamıyorsam. E, bakalım. Eğer müşteri sayısı düşmeye devam ederse o restoranı kapatmak zorunda kalacak. Eğer devam ederse geniş zaman zorunda kalacak. Will have to close. Yani cevap Edirne arkadaşlar. altıya bakalım. Yine aynı seçeneklerden yola gittiğiniz zaman arkadaşlar efendim neleri eleyebilirsiniz? Ceyhan'ı eleyebilirsiniz mesela, değil mi? Past bir kullanım var. İkinci tarafta can demiş. Böyle bir kullanım yok arkadaşlar. Ee, bu şekilde birazcık daha inceleyelim. Birazdan biraz acele etmeye çalışıyorum ama. İşte present bir kullanım var. Present'tan sonra gidip bir de past modal kullanmışlar. Çok saçma. Bunu da eleyeyim. Yine aynı şekilde present bir kullanım var. Past modal kullanılmış. Eleyeyim bunu da. Çok saçma, değil mi? Efendim işte ne kaldı? Ee, past perfect var. Bakın iki tarafta past perfect ilk taraf. Tamam o zaman. Burada hiçbir şey yok. İkinci tarafın farkına bakalım arkadaşlar.
Bakalım ilk taraflar type üç kullanımı değil mi? Evet. Past perfect çünkü. İkinci tarafa bakalım. Bu type üç ana cümle kullanımı. Bu da type iki ana cümle kullanımı. Yani burası mixed type. Mixed type'da olay neydi? Çarpık bir zaman vardı. Past bir zamanla şimdiyi ya da şimdiyle past bir zamanı e, aynı cümlede kullanmam gerekiyordu. E ben burada bir next week gördüm arkadaşlar. Ana cümlede bir gelecek hafta söz konusu. Gelecek hafta için past modalı mı tercih edeceğim? Hayır. Burada mixed type var arkadaşlar. Hani today görürsek, next week görürsek birazcık mixed type'a e, yönelmemiz gerekir demiştik. İlerliyorum. You follow me. Bakın burada farklı bir kullanıma geçti artık. Genel şartlı cümlelerin yapılarıyla ilgili bir şeyler var burada. You follow the instructions carefully. Dikkatli bir şekilde işte e, bilgileri takip edersen it is impossible to assemble the pieces wrongly. Yani yanlış yapman imkansız diyor. Bakın bu bir eğer cümlesi aslında, değil mi? Dikkatli bir şekilde takip edersen yanlış yapman imkansız. Dikkatli bir şekilde takip etmelisin gibi bir anlam var. What if ya eğer anlamı var. Bu cümlede ya eğer anlamı yok. Even if sa bile se bile olsa bile olması için ne demesi gerekirdi? Dikkatli bir şekilde yapsan bile e, doğru yapmak imkansız demeliydi. Ama burada yanlış yapmak imkansız diyor. Hala in case durumunda anlamındaydı hatırlarsanız. E, conjunction konusunda hatırlarsanız. Only if ne anlamı katar cümleye? If cümlesi if anlamı katıyor, evet. As long as sürece, bu da if anlamı katıyor. Peki arasındaki fark ne? Only if kullanacaksam eğer cümle başında kullandığımda ikinci cümlem devrik olmalı. İkinci cümlem devrik mi? Hayır. O zaman ben Ceyhan'ı da eleyeyim. E, cevap Deniz arkadaşlar. sekiz. Yine bakalım ne var burada? Wish konusu. Arkadaşlar wish. Neredeyse herkes diler. Ne diler arkadaşlar? Wish konusunu hatırlayalım. Bugün için bir wish cümlesi kuruyorsam simple past. Past için bir wish kullanıyorsam past perfect kullanırdım. E peki burada simple bir durum yok mu arkadaşlar? E, however they want. Nasıl isterlerse yapmayı, yaşamayı e, diliyorlar. Yani present bir dileme olduğu için bana past bir şey lazım. Adana present eledim. Bu present eledim. May live present eledim. Have lived present eledim. Bir tek Denizli var. Herkes diyor ki aa, keşke e, istediğimiz gibi yaşayabilseydik. We wish we could live however we want gibi. dokuza bakıyoruz. He need to get in touch with the director. Şimdi anlamlara bakmak zorundayım çünkü yapıların hangisini kullanacağız? Buna Eğer bana şuradaki gibi tense sorduysa evet, tense'leri eleyerek eleyerek bayağı bir şık eleyebiliyorum. Ama bana yapıyı sorduğu zaman cümlenin anlamını bilmem lazım, değil mi? He need. Arkadaşlar, he üçüncü tekil şahıs, need nedir? Geçmiş zaman olsa needed olmalıydı. Demek ki bu present bir zaman. Ama present'ta da s takısı olmalı. E, ama yok. O zaman bana neyi hatırlatsın? Devrik yapı. Devrik yapıda nasıl kullanıyorum ben? If he should e, need to get in touch with diye devam ediyor. Ne yapıyordum ben? If'i atıp should'u başa çektiğim zaman devrik cümle yapıyordum. Size attığım özet e, fotoğraflarında mixed type'ın hemen altında bunlara yer verilmiş. Tekrardan göz atın isterseniz. If'i attım, should'u başa getirdim. Zaten should'un orta olduğunu, ortada olduğunu düşünsenize. E, should varken ben need'i çekimlemem ki zaten. Değil mi? Cevap Bursa arkadaşlar. If only. If only ne demekti? Only if ile karıştırmayın. Bakın burada only if yine eğer anlamı var ama if only wish anlamında, değil mi? I wish. Direkt I wish anlamı katıyor cümleye. Tamam mı? İşte ben I wish diyorum. Ne diyorum? The shirt when I first saw it. Ben ilk gördüğümde tişörtü buy, satın almak. Alsaydım. Almış mıyım? Almamışım. O zaman past'la ilgili bir keşke çekiyorum. Past'la ilgili keşkeyi nasıl kurarım? Past perfect'le kurarım. Hep hani bir past'ını düşünecektik ya. Oradan yola çıktığım zaman past perfect bir tek Ceyhan'da var arkadaşlar. on birinci soruya geçtik. It's difficult for me to imagine what work life. Ee, yine okumaya kaptırdım kendimi ama burada ne yapacağız? Yine şıklardan gidebiliriz. Çünkü standart bir if cümlesi. Yalnız dikkat edin. If cümlesi ikinci tarafta, ana cümle birinci tarafta. Dikkat edelim. O zaman if cümlesinde will olur mu mesela? Olmaz. Bakalım will var mı? Yok. O yüzden eleyemiyorum. Peki ana cümlemde simple past ya da past perfect olabilir mi? Olamaz. A, simple past buldum. Bunu eleyeyim arkadaşlar. Eledim. Güzel. Peki present bir şey kullanılmış if cümlesinde. İkinci tarafta bu olur mu? Olmaz. Present cümle kullanabilmem için type bir olması lazım. Type birin ana cümlesi may, can, must, will, shall gibi yapılar olabilir. Could olamaz arkadaşlar. Could type ikide kullanırım. Güzel. Bunu da eledim. Bakalım. Ee, burada ne var? Type üç if cümlesi. Ee, type iki ana cümle. Burada ne var? Type iki if cümlesi. Bakın tam tersi. Type üç bu sefer ana cümle. O zaman Bursa ve Ceyhan mixed type mı? Mixed type arkadaşlar.
Biraz anlamına bakalım burada. Ee, if the computer, eğer bilgisayar invent, icat etmek değil mi arkadaşlar? Peki bilgisayar icat eder mi? Yoksa icat edilir mi arkadaşlar? İ, bilgisayar icat edilir. Yani benim şurası, şuranın pasif yapı olması lazım. Bu bir. Bakalım. E, e, üçü de pasif. Tamam. Peki bir şey daha düşüneceğim. Bilgisayar icat edildi mi? bin sekiz yüzlerde edildi. Ama cümlem diyor ki eğer edilmese idi. Yani bana burada neyi çağrıştırıyor? Past'ı çağrıştırıyor. Ta geçmiş zamanda bin sekiz yüzlü yıllarla ilgili bir eğer cümlesi kuruyorsam bana past perfect yapı lazım. Bu da nerede var? Bursa'da var. O zaman ne diyor? Eğer bilgisayar icat edilmeseydi, aha bakın today var burada. Mixed type olduğu çok belli zaten, değil mi? E, mixed, e, bugün işte zor olurdu. İşte bir şey, bir şeyler zor olurdu. Burada şuradan da yola çıkabilirdim. Today diyorsa eğer ben ta işte past modal'la bir işim yok. Ceyhan'ı tak diye benim elemem lazım, değil mi? Aynen öyle. on ikiye bakalım arkadaşlar. Biraz hızlanacağım. Herhalde bugüne kadar yaptığımız en uzun video olacak. Yine sorayım. Önceki videolarda yapıyorum. Bunu soruyorum. Anca bir iki kişi bana dönüyor. Yine bu videoyu takip eden arkadaşlar videoyu izleyip bitirdikten hemen sonra ilk yapacakları şey bana WhatsApp'tan mesaj atıp hocam videonun tamamını izledim diye bana mesaj atıyorsunuz arkadaşlar. on ikiye bakalım. If you <clears throat> demiş, yine bir if cümlesi, o zaman seçeneklerden ben ilerleyeyim arkadaşlar. Bu nedir? Past perfect ile future kullanmış. Direkt ele. Değil mi? Efendim e, başka ne var bakalım. Başka ne var? Hmm, didn't e işte Denizli'ye bakma ihtiyacı duydum bir an. E, didn't understand type iki, could have talked type üç, değil mi? E, understood, have to talk. Arkadaşlar simple past kullanmış. Sonra gidip present bir zaman kullanmış. Ceyhan'ı direkt elemem lazım benim. Değil mi? Burada ne var? Type üç kullanımı var. Anlamına bakalım. If you what you are supposed to do in the project. Projede ne yapman gerektiğini e, demiş. Anlamak. Sen supervisor'a konuşabilirsin. E, anladıysan mı konuşursun, anlamadıysan mı? Anlamadıysan konuşursun arkadaşlar, değil mi? Eğer anlamadıysan supervisor'la konuş, konuş, konuşmalısın, konuşabilirsin. Genel bir bilgi verilmiş, değil mi? Past'lara gitmeme gerek yok. Cevap direkt Edirne burada. Hızlanıyorum.
Hızlanıyorum diyorum ama anlatmak anlatmam gerektiğini düşündüğüm sorularla karşılaştığım için yavaşlamam gerekiyor arkadaşlar sıra. Without his, his great ambition. İşte o harika hırsı olmadan Thomas Edison e, işte birçok alet, edevat işte develop, geliştiremez idi. Geliştirmiş mi arkadaşlar? Değil mi? Past bir zaman söz konusu mu? Evet. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Biz if kullanmadan da şart cümlesi kullanabiliriz demiştik. Without his great ambition diyor arkadaşlar. Burası aslında benim if cümlem değil mi? Yani condition sentence'ım burası. O zaman benim main sentence'ım yani e, ana cümlem ne taraf? Ana cümlem ikinci taraf. Peki past bir cümleden bahsederken ana cümlede ben ne kullanırım arkadaşlar? Ne kullanırım? Değil mi? Perfect modal. Hatırlayalım arkadaşlar. Ee, geçmiş zamandan bahsediyorsa Type üçü kullanırım zaten, değil mi? Type üçün ilk tarafı ne olur? İşte e, past perfect olur diyelim ki burada without yapısıyla kullandığı için past perfect ihtiyacımı karşılıyor. Evet, Type üçün ikinci tarafının olması gerekiyor. Would have verb three, might have verb three, could have verb three. Bunlardan hangisi var burada? Cevap arkadaşlar Edirne. on dörde bakalım. Had Mike spent demiş. Bakın had'i başa getirmiş ve devrik bir cümle yapmış if cümlesi, değil mi? O zaman if cümlem buradaysa benim hangi yapı kullanılmış? Had spent, yani past perfect. Yani type three ile if cümlem başlamış. İkinci cümlem ne olabilir? Type three kullanımı var. Ama şöyle bir şey de olabilir. Bir de mixed type'da da ben e, ilk tarafta ne kullanıyorum? If cümlesinde type three kullanıyorum. Ana cümlemde type iki kullanıyorum. Değil mi? Bu mixed kullanımı. Mixed type. E peki mixed değil de normal type three olsa ne olur? Type three, type three. Hemen bu noktalar bizim arkadaşlar type noktalarımız ona göre. Şimdi bakalım cümlenin devamına. At the station now. Aa, now gördüm. E now gördüysem benim burada mixed type'ı düşünmem gerekmiyor mu? O zaman burada ne olabilir arkadaşlar? İlk taraf type three cümlesi olduğuna göre ana cümlem type iki olması lazım. Type iki'nin ana cümle yapılarında neler var? Would, might, could yapıları var değil mi? Would, might, could. Hangisinde var? Could burada var. Evet. Şurada da var ama bu past modal değil mi? Past could'un da past artık yani kullanılamaz. Bu değil, bu da değil, bu da değil. Cevap Adana arkadaşlar.
on beş. You take my notes which I have taken during the lesson. Ders esnasında, during the lesson değil mi? Ders esnasında tuttuğum notları sen alabilirsin. İzin veriyorum, alabilirsin. Yarın unutma. Bring them back. Geri getirmeyi yarın unutma. Şimdi burada bir şart cümlesi var. Yarın getirmeyi unutmayacaksan notlarımı alabilirsin diyor, değil mi? Şart cümlesi. As if ne demek? Mış gibi. İşte supposing değil. In the event of durumunda gibi bir anlam var değil. In case yine durumunda. On condition. Zaten bizim ünitemizin ismi conditional sentences arkadaşlar. Şart cümleleri. On condition that şartıyla demek. Yarın getirmeyi unutmaman şartıyla alabilirsin. When we came back from holiday. Tatilden geri döndüğümüzde we saw that our flat was in such a mess. Gördük ki dairemiz çok berbat ve görünüyor bir bomba üzerine düşmüş gibi. Arkadaşlar mış gibi ne vardı? As if yapısı yok muydu? As if mış gibi demekti değil mi? Arkadaşlar as though da aynı anlamdadır. Bana mış gibi gerekiyor. Eve bomba mı düşmüş? Hayır. Bomba düşmüş gibi dağınıklık içindeydi diyor ev için. on yedi. If you French for a long time. Yine bir if cümlesi, seçeneklerden de gidebiliriz. Hadi bu sefer anlamdan gidelim isterseniz. Uzun bir süredir Fransızca öğreniyorsan, değil mi? E, ders Fransızca çalışıyorsan with our foreign relatives, yabancı akrabalarımızla sen işte iletişim kurabilirsin gibi bir anlam var. E, genel bir bilgi söz konusu burada. Genel bir cümle kurulmuş. Ta benim past perfect'lerle, had been'lerle bir işim yok. Değil mi? Edirne'yi de eleyeyim. Zaten Edirne'ye bakın. Past perfect ile present kullanmış. Ne kadar saçma. Değil mi? Eledim. Present bir zaman eğer çalışıyorsan would be corresponding. Arkadaşlar present bir durumdan bahsediyorum. Present'ta ne kullanırım? Present, present. Yani hemen gördüm ben cevabı. Bursa arkadaşlar. Ee, burada bir çıkarım yapılmış bir de hatta. Sanki bakalım. You must be able to correspond. İşte onlarla etkileşim yapabilir olmalısın. Must be çıkarım değil mi arkadaşlar? on sekiz. If you demiş. Yine bir if cümlemiz. Devam edelim. Ha bakın burada bir ipucu var. Aşağıya seçenekleri elemeye inmeden önce şuna bakarsam daha rahat elemeler yapabilirim. When you came home, sen eve geldiğinde, yani past bir durumdan bahsediliyor değil mi? Sen eve geldiğinde ders çalışmaya started, başlasaydın. Başlamış mısın? Başlamamışsın bakın, geçmiş zamana dair bir if cümlesi. O zaman if cümlem benim past perfect olmasın mı?
E çünkü burada eğer başlasaydın ama başlamamışsın. Past'la ilgili past'tan bahsediyorsam ne kullanacağım ben? Past perfect. E cevap bir tek Edirne'de past perfect var. Ne kadar basit bir soru. Tabii e, videoyu baştan bu ana kadar dikkatli bir şekilde izlediyseniz ne kadar basit bir soru diyebiliriz. Eğer izlemediyseniz o kadar basit gelmeyecektir. I have to take care of my teeth. İşte dişlerimle ilgilenmeliyim, dişlerime bakmalıyım. Ben işte çok çekeceğim çürüklerden, boşluklardan, dişlerden. E ben dikkat ediyorsam çok çeker miyim dişlerimden? E çekmem. O zaman burada bir zıtlık söz konusu. E, otherwise ne demekti? Direkt gözüm gördü otherwise arkadaşlar. Yoksa demekti değil mi? Yani bir zıtlıktan bahsederken yapabiliriz. Gel yoksa e, sana bir daha e, çay ısmarlamam gibi değil mi? <laughs> Zıtlık var. Burada da ne diyor? E, dişlerime dikkat etmeliyim yoksa çürüklerden çok çekeceğim. Cevap Deniz arkadaşlar. yirminci soruya bakıyoruz. E, if a helmet. A helmet arkadaşlar kask demek. Kask giyer mi? Giyilir mi? O zaman pasif arayayım değil mi? Giyilir. E ben Bursa'yı eleyeyim. Bursa'nın ikinci tarafı aktif. Değil mi? E, Deniz'in ikinci tarafı da aktif. Elimde kaldı Adana, Ceyhan ve Edirne. Şimdi burada each year diyor arkadaşlar. Her yıl Amerika'da işte yarım milyon çocuk ciddi bir şekilde injured, sakatlanıyor. Neden dolayı? İşte bisikletle alakalı kazalarda diyor. E, genel bir bilgi veriliyorsa arkadaşlar bakalım. Ha, bakın burada genel bir bilgi verilmiş, devam ediyor. And most of those injuries, bu sakatlıkların çoğu bir şey eğer kask giyilirse, yani giyilseydi. Hatır, e, yani cümleyi toparlayayım arkadaşlar. Her yıl bisiklet kazaları oluyor ve bu kazaların çoğu engellenebilirdi bir kask giyilseydi gibi bir anlam söz konusu var. Burada arkadaşlar cevap Adana. Ee, yaklaşık otuz dakikalık bir video oldu. Ee, ikinci testle ilgili de bir video çekip yayınlayacağım. Umarım burayı özenle e, takip edersiniz arkadaşlar. E, lütfen <laughs> e, abone olmayı unutmayınız diyormuşum. Olun, olun, olun. Hadi görüşürüz, bay bay.